Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün size e, Car Parking Multiplayer'in Türk modunu nasıl şey yapacağımızı, indireceğimizi size göstereceğim. E, bakın, şimdi öncelikle benim Car Parking Multiplayer Türk modu incelediğim şeyine videoma geliyorsunuz abi. Ben videoyu durduracağım, hiç yani ses falan neyim olmasın. Buradan açıklama Ha, açıklamasına gelip ben bu açıklamasını açacağım. Oğlum bunun açıklamasını ben nasıl açacağım? Neyse, buradan geliyorsunuz, açıklamaya giriyorsunuz abi. Buna basıyorsunuz. Neyse, o şeye gittikten sonra ay, ya ben nasıl yapacağım onu, bir dakika dur. Neyse. Bakın açıklamaya geliyorsunuz abim. Allah Allah, böyle oğlum ben onu bilemedim ya lan. Ha, açıklama. Neyse, buna geliyorsunuz abi. Tamam, buna basıyorsunuz. Abi ondan sonra şimdi bir dakika size şey yapacağım. Telegram'a girmem gerekiyor. Bakın Telegram'a giriyorsunuz. Ondan sonra size böyle bir şey şey yapıyor, yönlendiriyor. O linki tıkladıktan sonra size böyle bir yer geliyor abi. Ha şöyle de verebilir. Ta şurada en altta da yönlendirebilir sizi. Siz ne yapacaksınız? Çıkacaksınız böyle yukarılara. Tamam mı abi? Çık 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 çık. Hop az daha çık. Bakın zaten burada üç Türkçe mod A P K indir diyor. Bakın bir de bu arabayı görürseniz. Tamam abi. Bu arabaların hepsi var abi. Bu gördüğün arabanın araba da var. Ben o videoda onu denememiştim. Fark anlamadım yani. O yüzden denemedim. Buraya basıp böyle diyorsunuz. Ama yüklediğim için bir daha indirmeme gerek yok herhalde. Evet. Çok iyi değil mi? Hadi bakayım. Ya ben bunu şey yapamadım için oradan tekrar kendime şey yaptım. Ha, siz de giremezsiniz ki eğer ki. Ee, Discord'a gelin abi, ben size oradan linkini atarım. O linkle girersiniz, tamam mı? Hadi bakayım, Allah'a emanet.